Arada hala abone olmadıysanız geçmişinizi... Duvar arkası görüyoruz. Şehre in Karabakak.
Is this tech support? I forgot my password.
Lan.
Don't let him near the console!
Amına sikimde doğru. Durun lan.
Hold him back!
Lan durun lan, doşlayayım lan.
Stall him! The system's still purging!
Doşta lan lan dayak yedik, Şamaroğlanı olduk.
And I thought the I T guys at my last job were
Amına ananı sikeyim. Şamaroğlu artık tık. Artık düzgün oynayacağım beyler. Artık bu şehirden gideceğim. Neydi o şarkı? O şarkıyı hatırlayan var mı? Bu şehir artık gideceğim. Neydi lan o çocuğun, ufak çocuğun şarkısı vardı ya, o neydi? Yıl bastık.
Gotta access that console before everything's gone.
Diren son videoyu izlemiş, sana sövdü. Hangi son videoyu lan? Bugün attığım C S G O video. Oğlum Diren abi benim fanım mı ya? Diren abi benden imzalı fotoğraf da ister yakında ha. Diren abi buradan bizi izliyorsan Diren abi. Orta parmak yapacaktım, ayıp olmasın diye şey. Aa! Tamam beyler tamam, bak zamanımız varmış anladığımız kadarıyla. Seri şunları bir dövelim. Amına koyacağım bir sikimden o.
And I thought the I T guys at my last job were weird.
Bak bak taklı. Şeyi bildiniz mi beyler? Forum İstanbul'un orada takla atan çocuk kimdi lan? Adı neydi o Forum İstanbul'un orada takla atan çocuk? Bildiniz mi onu? Ne bitti mi? Bitti mi? Ne yapacağız? Hackle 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 hackle.
Gotta access that console before everything's gone.
Neydi o çocuğun adı?
Let's see just how good their security is.
Lan Barça yeniyor mu?
Aw, oh, you guys forgot the latest kernel patch.
Hayır ya. Beyler hatırlamadınız mı? Emir Varol ne alaka amına?
Hiding so?
Ciddi oyna. Bayram Baydırmansın. Deli İzmit.
Coward.
Yok oğlum o değil ya.
Even for you.
Says the guy frantically erasing his search history.
After all these years, you are still just an ignorant child.
Kadir Bakunin ve Ali Eryıkar yüz elli üç bize Prime'la abone olmuşlar.
True, but that's part of my charm, isn't it?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar. Ha Sinyor Taklacı. Evet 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 Sinyor Taklacı. Teşekkür ederim.
Get that door down now!
Allah razı olsun. Yayın sonu bir daha hatırlatın bana. Onu da izleyelim. Böyle kamerayı ben çeviririm, izleriz. Ne oluyor lan?
Get past him. Destroy everything.
Ay.
Look around you.
Ananı sikeyim.
I did this.
Amına koyacağım ya.
What have you ever done that mattered?
Well, there was that time I took down a pompous, overstuffed crime lord before breakfast.
Zart. Oğlum.
Here comes. Without me, the scum I kept in check will run rampant.
Bunlara vursana. Ananı Vur lan.
It'll be your fault.
Bu vurmada. Fokus var full.
It's been a long, tough road, Fisk.
Amına.
Almost sad to see it end.
Ne oluyor lan, duvara tutundum bir anda.
Mere
Uy! P S beşte tarayıcı yok mu, oradan açsana.
Well, get ready for the main event.
Yok. P S beşte şöyle bir ayar var abi. Bir tane D, D C H P mi D H C P mi ne diye bir ayar var. Dur L iki R iki yapalım. Ne yapıyoruz şimdi? D C H P mi öyle bir ayar var, onu açtın mı ne Twitch'e ne Netflix'e falan hiçbirine giremiyorsun. Onu açmazsan da yayın yapamıyorsun. C H P aynen. Öyle bir şey. P S beş kutu açılımı gelmeyecek. Sabahın köründe götümü kaşırken açtım. Maalesef. Tarayıcı yoksa ne sikim harbiden böyle sik gibi bir C P değil beyler.
Yuri, an explosion just...
D C öyle bir şey.
I saw it. Fisk could have the whole place wired.
Zor.
on numara efekt değil mi yalnız?
I'll make sure no one gets in their way.
Can can can. Amına koydum. Amına koydum.
Kill him or the boss will kill us!
Aa vurulduk la.
You like the fireworks? We got more where that came from.
Oğlum beni salın da ben gideyim lan, bir yere tırman diyor bana.
This'll shush.
Amına.
Figure out we're not playing yet.
I think that's all of them.
Nereye tırmanacağız? Daha mı? Tırman. Güzel güzel.
Clear. Move up.
C K evet. Dolu kutu açılımı yapsaydın ya, olmaz yok.
Hey guys, I guess
Şimdi çok geç kaldığımız için aslında P PlayStation, P S'te evet P S beşte oynuyorum. Onu açınca ne değişiyor? Neyi ya? Ha, <laughs> kutu açılımı için geri sokup geri mi şey? Aynen, aynen kankam, aynen. Bu boss fight çok iyi. Tamam göreceğiz, birazdan göreceğiz inşallah.
bombs are part of Willie's getaway plan? Sounds like they're trapped.
You go after them.
Yardım edin beyler.
We'll look for the bombs.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Gösteriş sevmiyoruz abi. Aynen öyle. Arada ya P S beş cam koyacağım yakında, o kadar. P S beşin durum. Ne oluyor lan?
Everyone clear out!
İyi mi lan herkes?
Evacuate the building!
Kaç lan? Oğlum ne bacağın kaç lan?
Those people need a way out.
Dur lan L bir R bir diyor. Amına koyayım.
I heard more people back that way.
Kaçın lan, kaçın lan.
I'll find them.
Ana dolandırıldım lan. Nerede lan? Şura diyor. Yo onu alıp birinin ka- Ha lan yo o da aklımdaki şey de değilmiş. Ee, oradan mı? Beyler abi taşşanı yiyeyim diyen var. Teşekkür ederim. Ben de senin taşşanı. Ee, ee, yanıyorum amına. Yanıyorum la. Wow. Ufak bir şaka. yirmi gidiyorum'un. Oğlum burada bir şey yok ki. Nereye gidecek? Ben mi anlamadım? Nereye gideceğiz beyler? Daha ileri git. Yok ki kanka bu. Yukarı mı? Ne yapacağız? Aa bura mı lan? Ne oluyor lan?
He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız baba.
Free, get out fast. If you can walk, injured, got it?
Bunu ama bastır bana bir şey bastır ki ben hissedeyim gücü. Telefon titriyor gibi titriyor. Bence sen malsın. Kalkın lan. Kalk. Yatıyor. Hala yatıyorlar amına koyayım. A T V Akıncı'dan daha iyi. <laughs> Beyler siz harbiden sıkışmış üvey mi? Abi orospuluk ya.
Okay, Woody.
Barça attı. Ben dedim oğlum.
Coming your way.
bir sıfır P S G dediysen bir sıfır Barça'dır beyler.
Spider-Man, it's Yuri.
O unutmayın.
How we doing, Captain?
Nereye gidiyoruz? R ikiye L ikiye tıkla vente atla diyor.
Could be better. Our choppers took a beating.
Vent nerede?
We just had to ground our last one.
Aa bura mı?
If Fisk calls in a chopper, we have no one to stop it from landing.
Beni vente at lan. Şura mı lan? Beni vente atın lan.
And no one to chase him if he flies away.
Bura mı lan? Buraymış.
Why do I get the feeling that's what he was planning all along?
Aman.
Guess he probably was.
Yalnız oyun harbiden sardı ha. <laughs> Deyip bir anda FIFA geçiyor. Ne oluyor oğlum? Aa yuk. Aa! Messi attı. Adam öldü mü diyorum. <laughs> Diren abi beni sikecek. Sikecek.
Damn.
Sikecek. Merhaba.
Get E M Ts up here, fast!
İyi misiniz hocam? Oh.
We're trying.
Hocam artık ben iyi yerler görmek istiyorum amına koyayım. Ya yeter, yine mi dövüş? Amına koy. Yukarıdaki it iyiymiş. Git ok. Aa.
Uh-oh.
Roket atıyor lan.
Incoming!
Amına koyacağım ya. Ona bir üçgen koyduk. Bu boss mu yoksa değil mi?
That's enough out of you.
Boss değilmiş bu. Bu boss değilmiş beyler.
A little excessive, don't you think?
O ananı sikeyim. Beyler kafamı roket yedim. Sikeceğim şimdi par ananın. Ne oldu oğlum? Gerçek hayatta gerçek hayatta geçti değil mi lan o ambulans?
Son of a...
Gerçek hayatta geçmiş ya. Gerçek hayatta geçmiş. Ben ne oluyor amına koyayım? Ödüm koptu.
What? Is it National Rocket Day or something?
Aa! Götümde patlıyordu lan. Aa, dolandırıldım lan. Öldüm amınızı. Allah şifa versin inşallah, amin. Amına koyacağım ya. Selamünaleyküm. Hocam canım kalmadı.
Man, how'd the bomb squad guys get through this?
L iki koşarken L ikiye basılı tut parkur yapacak diyor. Otomatik sarmaz ki kanka. Ee, anın. Dur lan. İn lan, in lan, adam gibi dur lan. Oğlum arabanın üstünde dans eden şey döndük amına.
Settle down.
Ne oluyor?
I've got enough for everybody.
Ne oluyor lan? Oğlum siz insanlar değil misiniz lan? Bunlar insanlar değil.
That settles that.
Ne oldu baba? Bir saniye geliyorum arkadaşlar, beklesenize. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Alo. Merhaba abi, sesim geliyor mu? Bir ambulans ambulans geldi. Şey, itfaiye var sokakta. Anlamadım ama. Cam dondu. Gelmiyor kardeşim. Anlamadım abi. Bir ambulans var dışarıda. Arabaları çekmeye çalışıyorlar. İtfaiye var, arabaları çekmeye çalışıyorlar. Gelmeseydin. Oğlum <laughs> ciddi bir durum var amına koyayım. Anlamadım abi. Birine itfaiye öyle koronadan alıyorlardır. Yok, itfaiye de var ya. Amına koyduğumun balıkçıları. Komşu kalp krizi oğlum, komşu kalp krizi geçirse itfaiyenin ne işi var amına koyayım. Yangınlık bir durum da yok. Hiçbir yere çıkın demediler, anlamadım ben de. İtfaiye gelmişse adam ölmüştür. <laughs> Oğlum itfaiyeyle ölü adamın ne alakası var? Dalga mı geçiyorsunuz amına koyayım? Olabilir be. O zaman biz hiçbir şey yokmuş gibi <laughs> beyler. Hiçbir şey yokmuş gibi Spider-Man'imize <laughs> devam etmemiz yok mu? Bu oynadı mı kendi kendine, ne oldu? Öldük mü az önce biz?
Man, how'd the bomb squad guys get through this?
Ne oldu lan? Hiçbir şey yokmuşçasına. Türk var mı? Var. Devam devam. Oğlum az önce beni bu... Aa, dövüyorlar lan.
Settle down. I've got enough for everybody.
Dur lan. Aa.
I'll teach you some respect.
Durun lan. Oğlum bunlar hızlı vuruyor yalnız ha. Tık tık tık. Bak bak tık bak. Oo, çok bunlar sert ha. Bunları var ya bir dövüyor. Oy nasıl bütün tuşlara basıyor. Beyler bir dövüyorum adamları, nasıl bütün tuşlara basıyorum ama. Ah.
Okay, room is clear. Bomb squad must be somewhere ahead. Hope they're okay.
Ben yarram FIFA. FIFA'yı alamadım abi. FIFA'yı alsak beyler girecektim de FIFA. Ama bu oyun da güzel beyler, bak ben bu oyuna harbiden çok para verdim. <laughs> Bu oyuna çok para verdim. Yapmayın bana bunu. Lan açsana şu kapıyı. Üçgen mi? Ne oluyor amına? Oğlum polislere de girecek sandım ha.
You guys all right?
Vatan haini Spider-Man diye girecektim.
We were just about to call for backup.
Think I'm it.
Vatan haini. Alttaki göstergeyi göre yapsana.
Lead the way. We'll be right behind you.
O ne demek lan? Neyi alttaki göstergeyi göre yapayım lan?
Heads up, boss.
What, what the fuck is happening? Lan Tolu düzgün doştu yürüyeceğim. Ups. Oğlum bunlar polis değil mi lan? Aa! Dolandırıldım ha. Ne oluyor? Ne diyor?
Amına koydumun bağışçıları.
Tap web strike strike. Tak. Lan yine yuvarlığa bastım.
So you guys were in bed with Fisk all along?
Amına koyayım.
Oh no, I'll never get that image out of my head.
Oğlum bunlar polis değilmiş lan. Dolandırıl. Oo bunlar fena vuruyor ya.
So your plan didn't work.
Bana bir vursanıza. Bana bir vurun da.
On to plan B, getting kicked in the face.
Dur ilk bir sivilleri döveyim. Ananın.
Can't let him get in the office.
Amına koyayım.
Shoot him already.
Lan lan tarıyor lan. Bu, bu, bunu dövmek lazım. Bu çocuğu. Ha? Ha? Dövme la. Bunlar çok fena vuruyor ya. Bir tane vursana bana doş. Ananızı sikeyim mi sen? Bunlara bak. Tut tut. Adeta şov. Hay ananın taklayı fazla. Aa. Tut. Vur. Amına, vur. Bir daha tut. Bir daha bana. Bir daha tut. Bir daha tut. Öldü lan öldü. Tamam tamam. Vur bana bakayım bir tane. Vur lan. Lan kaldırsana havaya. Tut. Amına. Tamam tamam beyler beyler tamam. Adamı tuttuk. Adamı tuttuk. Dövdük yukarıda, gördünüz mü?
Hey, Yuri.
Adam vururken alta geliyor ya o işte.
Heard some of your guys were on Fisk's payroll. Good news is, you're Willie's last line of defense.
Ne alta ne geliyor lan?
I'm right outside his office.
Evet devam edelim hocam.
Take him down, now.
With pleasure.
Pleasure diyor beyler. Pleasure'ı aldık diyor bak bak. Bak bak Spider-Man koşu casting. Yalan söyleme gözle o tarz. Ne oluyor lan, dur lan dur, sakin olun. Hocam kapıyı açacağım mı?
Amına koydumun aboneleri.
Aç şu kapıyı.